Başkanım nasılsınız? Şeref verdiniz başkanım. Urfa'da da geleceğiz başkanım. Hoş geldiniz.
Karsazên Amedê nava me de ne, em bêjin ser sera ser çavar hatin.
Asıl inşa edilecek şey demokratik özerkliktir. Halkın kendini yönetebilme anlayışı, mekanizması ve sistemidir. Belediyelerimiz artık bunun fiilen hayata geçirilmesi aşamasına gelmiştir. Ve bütün kentin kaderinin belediye başkanlarının iki dudağının arasında olmadığı bir yönetim anlayışını inşa edeceğiz. Ve burada kendi ana dillerimizle, Kürtçenin lehçeleriyle, Arapçayla, Ermeniceyle, Süryaniceyle bu toplum artık kendi diliyle hizmet almanın aşamasına geldi. Kamusal hizmetin de, eğitimin de bütün aşamalarında kendi ana dilinde hizmet alma aşamasına geldi. Biz bunları devletten beklemeyeceğiz. Ders kitaplarımızı kendimiz basacağız. Her dilde. Matematik kitabımız da olacak, coğrafya kitabımız da. Ve çocuklarımıza bizler kendimiz kendi imkanlarımızla eğitim vereceğiz. Kürdistan'ın dört parçası artık elini yüreğine koymuş, özgürlüğün yaklaştığı bu günlerde ulusal birlik heyecanı ve ruhu bekliyor. Tarih karşısında boynumuzun bükük olmaması için, halkımızın bu tarihsel fırsatı kaçırmaması için kişisel menfaatlerimizi, ailesel menfaatlerimizi, aşiretsel menfaatlerimizi bir kenara bırakacağız. Çocuklarımızın, torunlarımızın bizden sonra yaşayacak bütün nesillerimizin bu topraklarda özgürce yaşayabilmesi, onurluca yaşayabilmesi için el ele vereceğiz. Bu fırsatı kaçırmamak için artık otuz Mart seçimleri büyük bir hamle yaratma, büyük bir çıkış yakalama imkanı sunuyor. Bunu da inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz ve herkes, bize inananlar da güvenenler de, bizim karşımızda olanlar da B D P'nin ve Batı'da da H D P'nin bu büyük çıkışı karşısında büyük bir şaşkınlık yaşayacaklar. Bize inananlar büyük bir sevinçle, karşımızda olanlar da büyük bir şokla bu durumu karşılayacaklar.
Sendikayên karkeran nava me de ne.
Ji bo ku temelê ku îro yekemîn em davêjin, ji bo nasandina temel li ser serok şaredarên me, endamên meclisê me di nava me de ne, em dibêjin ser sera ser. Çend mesajê me jî hene ji Enqereyê ku mesajê xwe şandine birêz. Em jî xebatkarê çandê ji wan re spas dikin ji bona temelên li ser zorê me.